Fiyat. Kırmızı güzel. Arkadaşlar. Güzel.
Saçtan çarptı.
Bayan arabası. Şu anda arabaların hepsi şu anda pazarda hep böyle bakıyorum ticari arabalar. Fiyat falan böyle. Anda arabalar güzel, temiz. Arabaların fiyatlarında düşme de var yani. Sıfırlara indirim yaptı, şey yaptı, kampanya yaptılar. İkinci ellerde hemen arabalar fiyatlarını düşürüyor. Yani onlar da ona göre regola yapıyor. Anda arabalar güzel. Herkese inşallah nasip eder. Şu burası fiyat bölümü böyle. 480 850 TL. 2011 araba 465.900 TL. 2016 fiyat 400, yani ne diyeyim, 500 milyar, 500 milyar diyelim. O da yani 100 liranın lafını etmeyelim, 10 kuruşun. 800 bin lira. Fiyatı 145 bin 750 bin lira. Ya şuraya da gelirsiniz. Şunda da reklamları var. Galeri. Telefon numaraları yazıyor. Şahin.
159 milyon 9900 TL. Buradaki de arabanın böyle Tofaş. 992 bin. Araba güzel. Temiz.